Unser Logistikpartner übernimmt dann den Transfer vom Hamburger Hafen. Aber natürlich, Herr Karius. Wir teilen uns das Risiko.
Yiğit Beyler yıl yapın.
Entschuldigen Sie mich bitte, kann ich Sie später zurückrufen? Danke.
Al bak şuna.
3 senedir kaçaktı. Tutuklanması normal değil mi?
Peki bu adam nesine güvenerek geldi nişana?
Ben istedim. Burada olduğunu duydum ve çağırdım. Ona bir fırsat verdim. Babası ve kendisi için af diledi. Dönmek istediğini söyledi. Yalvardı.
Demek affettin ha? Neden?
Seninle neden dünür oluyorsak o yüzden. Ben babam değilim. Savaş istemiyorum. İşlere zarar veriyor. Akgün içeride. Babasının güvende olduğunu bilirse kaçıp başımıza bela olmaz. O yüzden de affettim. Hatta senden de aynı şeyi bekliyorum.
Demek sen de affettin. Öyle olsun Dünür. Benim için bir şey yapacaksın. Sen aracı olacaksın. Ben de bunu düğün hediyesi olarak kabul edeceğim.
Abi, bana bunu yaptırma.
Söylediğimi harfiyen yapacaksın. Bu kadarla da kurtulamayacaksın. Arabada bekle beni. Gece neredeydin?
Otel.
Burada kalmanı istiyorum.
Burası bana evmiş gibi gelmiyor abi. Ayrıca bu arkadaşla aynı çatı altında olmamı bekleme benden.
Düğüne kadar istediğin yerde kal. Burak yaptığının sonucuna katlanacak. Bundan emin olabilirsin.
Tamam, bir iki parça eşya alacağım sonra çıkacağım.
Akgün Gökalp Taşkın'ı cezaevinde ziyarete gidiyoruz. Arkadaş olduğunu düşünüyorum. Bilmek istersin diye söyledim.
Sebep?
Camiaya geri dönmek istiyorsa tek ikna etmesi gereken biz değiliz.
Mertoğlu ne istiyor hakkında? Neyse neyse bana bunları hiç söyleme abi. Beni bunlardan uzak tut, tamam.
Soner, sen ailen için yapman gerekeni fazlasıyla yapıyorsun. Tepkini fazla uzatma.
Selçuk Taşkın'ın özür mü dileteceksin? Öz kardeşine.
Sen ne yaptığının farkında mısın? Kendi mekanımızı kurşunlatıp Mert oğullarının üzerine yıktın. Peki neden? Soner'i gözden düşürmek için. Bu alemde duyulsa ne olur Burak? Bir daha sulh ihtimali bile konuşulamaz. Soner sayesinde şu an hala o masadayız.
Yalvarırım. Bana başka bir ceza ver.
Gerekirse Akgün'e beni affettiği yerlerde sürüneceksin.
Abi.
Mafyacılık oynamak istemiyor muydun? Al sana fırsat. Yetişkin olmak işte böyle bir şey. İstemediğin şeyleri yapmaya başladığın zaman büyüyorsun demektir. Şimdi in arabadan. Olumlu bir cevap almadan da geri gelme.
Akgün Gökalp Taşkın. Görüş odasına.
Yeni görüştüm.
Bu başka.
Ne bakıyorsun? Otursan şöyle.
Sen hayırdır Aslan Sancaktar?
Konuşacağız. Otur şuraya.
Bak be. Ben bugün çok zor bir gün geçiriyorum. Çok sıkkın canım benim. Seni burada duvardan duvara vururum. Ama cezamı katlamaya değmezsin. O yüzden dön evine. Dön evine, oyuncaklarını oyna, havuza falan gir. Hadi yüz cıbıl cıbıl hadi. Aç kapıyı gardiyan!
Dur, dur, dur. Özür dilerim.
Duymadım.
Duydun işte.
Duymadım. Böyle çocuk mıymıntısı gibi geldi. Uzaktan geldi sesim. Benim de kulağım biraz ağır işitiyor. O yüzden şöyle yüksek ver.
Özür dilerim. Mercan restoranda olanlar için. Tamam mı, oldu mu? Geç şimdi otur şuraya konuşalım.
Lütfen de lan.
Gardiyan! Aç!
Lütfen. Lütfen. Oturur musun konuşalım?
Görüş devam bizim.
Ne diyorsun?
Neyi ne diyorum?
Deminden beri boşa mı konuşuyorum ben? Dalga mı geçiyorsun benimle? Adam bitireceksin. Dediğimi anlamadın mı?
Anladım onu anladım da karşılığında ben ne alacağım? Elime ne geçecek onu anlatmadın.
Evimize gelip bizi tehdit etmeni görmezden geleceğiz. Babana ve sana dokunulmayacak.
Bunun karşılığında zaten camiaya senin pisliklerini yaymama sözü vermiştim. Sözümü de tuttuğumu düşünüyorum. Şimdi bu yeni mesele için masaya yeni bir şeyler koyman lazım senin. Burak Sancaktar.
Ne istiyorsun?
Beni buradan çıkaracaksınız. Tutuksuz yargılanmamı sağlayacaksınız.
Delirdin mi sen? Ben bunu nasıl yapayım?
Sen yapmayacaksın zaten. Senin ipini tutana söylüyorum bunu. Git onlara söyle. Beni buradan çıkarsınlar. Bu içerideki diğer şahıstan kurtulmak istiyorsanız eğer, tutuksuz yargılanmamı sağlayacaksınız. Selametle. Gardiyan!
Beni buradan çıkaracaksınız diyor. Tutuksuz yargılanmasını sağlayacakmışız bir de. Cürete bak herifteki.
Bir talebi olduğuna göre özür dilemişsin. Aferin. Teklifimizi kabul ettiğini düşünüyorum.
Yapacak mısın bunu sahiden? İmkansız istiyor paşam.
İmkansız normal insanlar içindir. Bizim için değil.